Herkese selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sabahın köründe uyandık. Neden uyandık? Bir amaç uğruna uyandık. Çünkü bir iki gündür Aysun bayağı ısrar etti bana, sürekli ısrar ediyor.
Aslan balığı vuracağız.
<laughs> Aslan balığı toplayalım falan filan diye. Geçen videoda da işte beraber dalış yapmıştık. Sabah erken olduğu zaman aslan balıkları bir ortaya çıkıyor böyle zaten. Akşam üstüne kadar yok oluyorlar. İçerileri bir yerlerde takılıyorlar güneşten dolayı herhalde. O yüzden şimdi erken kalktık. Direkt koyumuz var, onun arkasına doğru geçeceğiz. Orada bir yer var, oraya gidip dalış yapacağız. Şöyle şimdi aslan balıklarıyla uğraşması çok zor. Neden? Mesela vuruyorsunuz. Ondan sonra tabii ki dikkatlice tutmak lazım. Tek tek yolacaksın işte bütün dikenlerini temizleyeceksin işte hayvanı, aynen temizleyeceksin falan derken gerçekten yaklaşık her bir balık için 15 dakika kadar uğraşıyorum yani.
Hayvanı söndüreceksin, temizleyeceksin.
Bugün Aysun Sup'la benimle birlikte gelecek, kovayla gelecek. Balıkları vurduktan sonra hiç uğraşmadan direkt sadece söndüreceğim ve kovanın içine atacağım. Sen de benim yanımda olacaksın ama inşallah düşmezsin. Düşersen hepsi gider.
Doğru. Neyse, bu beni bir miktar telaşlandırdı. Bulacağım bir yolunu.
Her neyse bulacağız, yapacak bir şey yok. Şimdi yavaştan hazırlanıp oraya doğru geçelim. O zaman gidelim mi artık yavaştan? Hadi gidelim.
Affetmemeye gidelim. <laughs>
Evet, hazırlanıyoruz. Dalış yapacağımız yere geldik.
Ben kendime çok güvendiğim için supun <laughs> üstünden düşmeyeceğime mayomu giymiyorum.
Hı hı. Çok iyi bence. Denedik, düşmedik.
Aha, şimdi kesin düşeceğim ya.
Ne çok şey dediler değil mi? Bakalım dengede durabilecek misiniz? Ayağa kalkabilecek misiniz?
Aynen.
İşte ne bileyim, yapabilecek misiniz?
Ama beni gerçekten korkuttular birazcık ya.
Ben sandım ki ciddi anlamda çok zor, ya aşırı zor bir şey diye düşünmüştüm.
Aynen.
İlk defa bindik.
Benim için hala birazcık zor. Böyle yeni doğmuş buzağı gibiydim.
Ayağa kalktık. Olsun. Ayağa kalktık. Normal yürüdük gittik. İki kişi bindik.
Aynen.
Scooter'ı sürdük üstüne.
Scooter'la. <laughs> En güzeli oydu.
<laughs> Hadi hazırlan. Bu arada ayağa kalkacağını düşünmüyorum. O yüzden bence onu şey yap yani.
Bilmem, her ihtimale karşı.
Küçült, normal oturarak yaşamına devam et onun üstünde.
Ha. Ama ne bileyim, belki hareket hareket aslan balıklarla.
Ama aslan balıkları yanında olursa nasıl hareket yapacaksın?
O kadar haklısın ki.
Neyse, bakarız duruma göre.
Şunu mu takayım?
Vallahi yaptın bu işi. Kovanın önünde mi? <laughs> Helal lan sana. Düşmezsin canım, buradan düşecek bir şey yok.
Ne tarafa gideceğiz?
Şöyle sola doğru gideceğiz. Hadi başlıyorum, geliyorum ben.
Bu biraz bızdık ama bir tane daha vuracağım. Aynı. Çok küçükmüş, ona vurmayacağım ya. Evet, güzel.
Şöyle kesiyordum. Oradaki uzun var ya. Bir anda pıt diye giriverdi.
Neyse, bir şey olmaz da bayağı canın yanabilir yani. Haberin olsun.
Evet, dalışımız bitti. Çok keyifliydi benim için çünkü iniyorum, vuruyorum ve direkt veriyorum kovada. Çok güzel, çok keyifliydi. Aysun birazcık yandı ama güneşin altında. Kül mü oldun?
Ya böyle şuralarım falan baksana. Bir de şuradan bak. Gözüküyor mu bilmiyorum ama.
Çizik mi?
Evet.
Ayağını çizmişti.
Yaktım.
Hayırlısı olsun. Şimdi birazdan acıkıyoruz herhalde, değil mi?
Evet.
Birazdan artık yeriz. Bir zahmet. Yiyelim artık. Evet, balıklarımızı yemeden önce bir gösterelim istersen.
Şey hasılat.
Nasıl balıklar vurmuşuz. Bak, boya bak. Bak! Bak! Bunu var ya 25 metrede vurdum. <laughs> Hep derinde ya, maşallah maşallah maşallah.
Boy küçülüyor hazırsanız.
Tamam, önemli değil. Yo, gayet iyi boy. Öpme.
Şey akan şey.
Ya saçmalama hadi.
Aslan ağzı aç ağzını, açmazsan ağzını sıkarım boğazını.
Ne diyorsun ya?
Ya vardı ya küçükken öyle bir oyun, bilmiyor musun? Şu aslan ağzı diye bir tane çiçek var.
Hayır.
Bence izleyenlerden bilenler kesin çıkar.
Evet.
Böyle çiçek aslana benziyor. Küçük küçük böyle şey derdik.
Tamam.
Aslan ağzı aç ağzını, açmazsan ağzını sıkarım boğazını derdik.
Boğazını sıkınca açılır mıydı?
Ağzı açılıyordu.
Ya.
İşte bunu temizlerken dikeni battı.
Şu antenleri ne peki?
Şurama. Ha, o an şey verici.
Hadi.
Sinyal veriyor diğerlerine. Ben burada yakalandım, siz gidin diye.
Çok güzel.
Tada!
Mük.
İşte böyle. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Arkadaşlar şöyle 3 tane güzel boy bizi doyuracak kadar aslan balıklarımızı çıkardık. Hemen filetolarını da çıkartacağız. Ondan sonra çok güzel avokadolu salatamız. Nerede bu arası? Buldum. Şöyle kafayı atıyoruz.
Balonlara.
Şurada bağırsağı var. Bağırsağını da çıkaralım.
Göreyim mi bağırsağını?
Sence bu kalın bağırsağı mı ince? <laughs> Hemen şunu da şöyle şuradan girdik kafaya doğru.
Bakıyoruz. Bom. Bir de şunu. Bu arada çok fazla ses olduğunun farkındayım. Biz buraya geldiğimizde kimse yoktu ama <laughs> biliyorsunuz sezondan ötürü tur tekneleri buralara geliyor. Müşteri getiriyorlar, gezdiriyorlar. Yapılsın tabii ki. Biz de burada yemeğimizi yiyeceğiz şimdi. Sen salataya geç hadi.
Geçeyim.
Şöyle filetolarını da çıkardık. Bunları unluyoruz. Ondan sonra da tavaya.
Çok.
Vallahi var ya nasıl heyecanlıyım açlıktan. İnsan açlıktan heyecanlanır mı? Al işte heyecanlanır.
Bir anda çok kalabalık oldu ve orada yemek yiyemeyeceğimize karar verdik. Şimdi kaptan bizi başka bir yere götürüyor. Her şeyimiz hazır. Böyle yolculuğa çıktık. <laughs> Sanırım burayı beğendin.
Deneyeceğiz. Hiç yoktan iyidir.
Yani hiç kimsenin yokluğu güzel. Sakinlik.
Hı hı. Allah yandım.
Dur korkuyorum dur.
<laughs> Eline sağlık ya.
Afiyet olsun.
Balık salata ikilisinin mükemmelliği nereden geliyor olabilir acaba?
Bilmiyorum ama çok yakışıyor gerçekten.
Gerçekten ya. Bir de avokadoyu da sos yaptın.
Ne zaman balık sosu yaptık.
Çok iyi oldu.
İnşallah.
Burada da balığımız pişiyor. Şu şeyi çok seviyorum. Yaz günü böyle ateş gibi bir hava. Gölgedeyiz. Şurada bir tane şey pişiyor. Balık. Salatamız var. Buz gibi kolamız var.
Şey olsa, arkasında buz gibi karpuzumuz olsa diyecektim sana.
Of. Bu arada gerçekten evde bir tane vardı büyük karpuz. O çok büyük olacak diye bu küçük koyu renkli karpuzlardan alalım istedik. Unutmuşuz. Gerçekten de en çok yani ona ihtiyaç duyduk burada diyebilirim.
Üzüldüğümüz
Çok güzel olabilirdi yani. Neyse.
bir sonrakine.
Bir sonrakine.
<laughs> Valla doğru söylüyorsun, yazayım dur.
Söz mü? Yaz bak onu, yazalım listeye. <laughs> Her zaman mesela denize çıkmadan birkaç gün öncesinden itibaren liste yapıyoruz aslında. Hani eğer siz de çıkacak olursanız böyle o gün bir anda ortaya çıkan şeylerden almayın. Listenizi yapın. Emin olun yani birçok şeyi unutmuyorsunuz. Ben çok unutan birisiyim, biliyorsunuzdur belki. Ama bu şekilde hiçbir şey unutmuyoruz. Hepsine tik atıyoruz aldıklarımıza.
İyi oluyor yani.
Evet, artık tekne alışverişlerini ben yapıyorum.
Aynen.
<laughs> Haklı gururum.
Doğru. Bir taraflarını döndürebilirim artık bunu. Aynen. Bayağı güzel. Oo. Oo. Allah. Aa, ayağımı çok kötü vurdum.
Nereye vurdun ya?
Aa. Neyse acıktım dur. Çok acıdı canım. Of. Of, tam ayağımın burasında kemik var ya. Davar gibi onu vurdum ya.
Allah'ım ya.
Neyse afiyet olsun. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Üf ya, ete bak ya. Arkadaşlar şu ete bir bakın Allah aşkına. Bak. Bana kızıyorlar.
Ne?
Aslan da olmasa aç kalacaksın. Ne yapam? Aç mı kalam? <laughs> Neyse ki aslan var. Bu arada hala mesela benim konseptimin balık olduğunu düşünüyorlar. Ben ona yoruyorum bu hani yorumları. Hani aslan balığı olmasa aç kalacaksın. Başka bir şey yok mu? Mesela benim balıktaki derdim sadece yemek ki. Ne yapıyorum ben 50 tane 60 tane 100 tane balık vurup eve mi götürüyorum? Yok. 2 tane vuruyorum yiyoruz.
Yiyoruz yani. Vuramazsak da meyhane pilavı yapıyoruz.
Aynen. Yani benim işim, konseptim balık değil arkadaşlar. Deniz evet, tekne, kamp, teknede kamp evet ama balıkçılık değil yani. O yüzden aslansa aslan, ıskarozsa ıskaroz. Başka balık gelirse başka balık vururum. Mesela kaç gündür denizdeyiz. Baktığın zaman hep aslan balığı yedik. Doğru.
Ama çok güzel. Keşke her gün yesek.
Ama çok güzel. Çok güzel ve dalışta da görüyor insanlar. Yok, balık yok mesela. Yok yani. Endonezya'ya gittiğimizde vurmadık mı?
Hı.
Vurduk. Olsa vuruyoruz.
Where is the line between dreaming and feeling blue? It's 4 o'clock in the evening. I haven't left my room. But the truth is, if I'm honest, I feel stuck here in the middle. Am I one of those crazy people? Should I stay here or should I let go?
Pull the sheets over my head, hoping change is gonna find me. You don't have to remind me. I'm doing nothing at all. I'm ruminating on a blank wall. But I feel stuck here in the middle. Am I one of those crazy people? Should I stay?
Bu güzel manzarada yemeğimizi yedikten sonra artık toparlanma vakti. Eve geçeceğiz. Burada bir sürü malzememiz vardı almamız gereken. Zaten burası bomboş kaldı. Bunları götüreceğiz eve çünkü çok sıcaktı, biraz terledik vesaire. Yıkanacak. Başka?
Tekrar geri gelecek.
Aynen, zıpkınlarımız bakıma gidecek. Ondan sonra şunu unutmuşuz, bunu koyalım. Mutfak bölümü. Burası tamam. Aynen, supumuz gidiyor.
Gözlüğünü unutma.
Gözlüğüm az daha unutuyordum ha. Allah!
Özür dilerim.
Lan sen ne yapıyorsun?
Özür dilerim.
Hazırsak yavaş yavaş dönüşe doğru geçelim. Arkadaşlar fena bir dalga silsilesiyle birlikte yolumuza devam ediyoruz. Koydan çıkar çıkmaz şu anda birazcık daha normale döndü de şu köşe falan bayağı fenaydı. Deniyoruz bakalım, gitmeye çalışıyoruz. Sağ salim gidersek hayırlısı olsun.